Amine Meva merhaba.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Bisiklet.
Tamam hadi.
Aa,
Freni unutmuyorduk değil mi?
evet. Bunu da durabiliyoruz. Bak. Bak şimdi gidiyoruz.
Evet.
Düşersen bırakalım seni.
Evet.
Çok hızlı uçarsan da çok
Çok hızlı gidersen frene basarsın.
Babacığım.
Efendim?
Kedi benim anneannem var ya, onu şöyle yaptı, ona yazık oldu.
Tüh. Pist mi dedi?
Hayır. Orada oyun oynuyor. Tren sesi geliyor.
Evet.
Ben binip anneannemle gidebilirim. Bak yavaş yavaş gidiyor. Hızlı gitmez.
Hızlı da gidebilirsin.
Yok. Ama o zaman düşerim burada kırılır.
Düşmezsin. Sen güzel kullanıyorsun bisikleti ya.
İşte. Ama o zaman böyle gidiyorum, yanlış oluyor.
Yukarıya doğru.
He?
Bu tarafa doğru git.
Niye?
O tarafa doğru git. En yukarıdan dönelim.
Hayır. Şuraya gideceğiz.
Nereye? Sonra gideceğiz o tarafa.
Niye?
Sonra gideceğiz ya.
Niye?
Hı?
Niye?
Kütüphaneye gireriz belki orada. Orada kütüphane var ya bak.
Evet, kitap kütüphane.
Hı hı.
Orada oyun alanı.
Evet olabilir, bakarız. Hadi sür o tarafa doğru.
Tamam. Çok zor. Buradan buraya gidelim.
En yukarıdan oraya dönebiliriz.
Evet. Ama şuraya döndükten sonra kütüphaneye gidelim.
Tamam.
Şimdi de gidiyorum.
<clears throat> Oradan dönelim, kütüphaneye girelim.
Kütüphane bak. Buradan dönelim kütüphaneye bak.
Tamam hadi.
Bak orası kütüphane bak. Orada çok güzel mangallar yapacağız belki.
Evet.
Baba ama ben şimdi annemin üzmesini bıraktım. Şimdi annemi üzmedim.
Aferin benim kızıma.
Şimdi söz çekiyorum. Zaten bak gölgem var. Bak ne kadar büyümüşüm.
Evet, ne kadar büyümüşsün sen ya.
Çünkü size büyüğüm. O yüzden büyük aldım.
Evet.
Benim küçükken küçük bisikletimden biliyordum. İki tane var yani benim. Kütüphanenin yanına gidiyorum.
Hadi gidelim bari.
Kütüphaneye girdik. Ben bisikletimi gidiyorum.
Tamam, devam et. Sür.
Ay.
Tamam, in bakalım.
Tamam. Ben seviyorum. Ne var? Bak içeriye. İçeriye bak. İçeriye bak. İçeriye.
Dur, galoş giyeceğiz.
Peroş giyeceğiz.
Hı? Ne?
Evet. Peroş. Bak. Bak.
Evet.
Çünkü burası öyle. Ben biliyordum ki peroş bineceğimizi. Hadi. Ama ben de giyeceğim mi?
Tamam, bunu ben giyeceğim. Sen giymeyeceksin.
Ama niye ben de giymiyorum?
Çocuklar giymiyormuş.